Start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 59. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. 4 numaralı Mephisto 2 boy kadar tereddütlü koşuya başladı. Orta kulvarda 3 numaralı Golden Glow ilk metrelerde koşunun liderliğini alıyor. İç kulvardan gelen 7 numaralı Bella Otero'nun önünde koşuyu bir boy farkla da olsa force ediyor. Bella Otero'nun 1,5 boy gerisinde üçüncülüğe 2 numaralı Bold Pilot sokuluyor. Bold Pilot'ın bir boy kadar gerisinde dış kulvarda 1 numaralı Airman. Hemen içinde 6 numaralı Trapper. Trapper'ın hemen bir boy kadar gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Sunspeed. Sunspeed'in de 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sırasıyla koşunun son 1800 metre start yerine doğru gidiyoruz. 3 numaralı Golden Glow önde 1,5 boy farklı liderliğini gene 7 numaralı Bella Otero'nun çabalarına rağmen koruyor. Bella Otero'nun 3 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bold Pilot. Bold Pilot'ın 1 boy gerisine 6 numaralı Trapper sokuluyor. Trapper'ın yarım boy kadar dışında 1 numaralı Airman. Airman'in 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Sunspeed. Onun 6 boy kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sırasıyla koşunun son 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. Dış kulvardan 7 numaralı Bella Otero atak yapıyor. Geliyor 3 numaralı Golden Glow'un sağ hatta yarım at boyu kadar dışına sokuluyor. Bunların 3 boyu kadar gerisinde dış kulvarda 2 numaralı Bold Pilot, hemen içinde 6 numaralı Trapper tek at gibiler. Onların 2 boy kadar gerilerinde 5. ligde 1 numaralı Airman'in gayretleri var. Airman'in 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Sunspeed, onun da 5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sırasıyla koşunun son 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Golden Glow'dan sıyrılan 7 numaralı Bella Otero koşuyu şimdi force edip 2,5-3 boy farklı bir liderlik temin ediyor. Evet, ikinciliğe bu metrelerde orta kulvardan Trapper'ın çabaları var. Trapper'ın dışında gene şimdi bu metrelerde Bold Pilot'ın çabaları var. Bold Pilot'ın 2 boy kadar gerisinde dördüncülükte 1 numaralı Airman'in çabalarını izliyorum. Onun 4 boy kadar gerisinde Sunspeed'in de çabaları var ve koşunun son 800'ü geçiliyor. Önde 1,5 boy farklı liderini 7 numaralı Bella Otero koruyor. İkinciliğe 6 numaralı Trapper giriyor. Trapper'ın 1 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bold Pilot. Onun 2,5 boy gerisinde 1 numaralı Airman. Onun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Mephisto sokuluyor. Onun 4 boy kadar gerisinde Sunspeed sırasıyla son viraj dönüyor değerli izleyiciler. Orta kulvardan 7 numaralı Bella Otero yarım boy 1 boy farklı liderini koruyor. İçeriden 6 numaralı Trapper atak yapıyor. Geliyor. Bella Otero'yu yakalıyor. Geri plandan Bold Pilot'ın, Mephisto'nun, içeriden Airman'in de çabaları var. Orta kulvardan gelen 6 numaralı Trapper koşunun liderini alıp farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Orta kulvardan Bella Otero, gerilerden Mephisto'nun ve Airman'in de sprintleri var. Trapper farkı 3 boya kadar çıkartıyor. Dışarıdan Mephisto geliyor. İçeriden Airman geliyor ama 2-2,5 boy farklı liderini 6 numaralı Trapper koruyor. Ortadan 4 numaralı Mephisto geliyor. 4 boy kadar 6 numaralı Trapper önde. 59. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu 6 numaralı Trapper kazanıyor. Koşuyu 6 numaralı Trapper kazandı.